Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Asaların Savaşı 4. Hazreti Hızır Aleyhisselam Ricalullah'a kendilerine bağışlanan ilmin kaynağı olan Efendimiz Aleyhisselam'ın hakikatinden ve yüksek ahlakından anlatınız dedi. Ricalül Gayb'dan bir zat buyurdu ki, bu kaynaktan anlatacak olursak ey Hızır kardeşimiz, dinleyenlerden bir kimse tahammül edemeyeceği gibi yeryüzü de kurşun gibi eriyip mahvolur. Ahir zamanda gelecek olan bir gecede ancak siz bunu dinleyebileceksiniz dedi. Melekler kardeşlerim buyurdular ki, o gece tüm insanlık içinde sizin bu hizmetinizle şereflenmeyecek kimse kalacak mı diye sordu. Cevaben buyurdular ki, arpa tanesinin 7'de biri kadar iman sahibi olanlar bile yararlanacaktır. Ve onların tamamını esas olan şeref ve mutluluğa ulaştırırız dediler. Hazreti Hızır Aleyhisselam daha sonra kardeşlerim bu Ricalül Gayba, ricallere Hazreti Musa Aleyhisselam'a gelmelerini teklif edince ricaller dediler ki, ey Ebel Abbas, arkadaşın Musa Aleyhisselam senden bir kere kaçmıştır. Biz gelirsek bizden 1000 kere kaçar. Bu dünya yurdunda senden bir kere ayrı kalmış olsa da ahiret yurdunda yeniden buluşabilir. Ama Bizimle ahirette buluşamaz. Biz Muhammed Aleyhisselam ile beraber olacağız. Fakat biz seninle beraber oraya geliriz, davetine icabet edeceğiz. Onun hal ve makamını kollayıp onu kaçıracak söz de söylemeyiz dediler. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerim, sonra Hazreti Hızır Aleyhisselam, melaikeler bu Ricalullah ile ve 200.000 zahid ile beraber Hazreti Musa Aleyhisselam'a gittiler. Kardeşlerim, hikmetlidir ki Hazreti Musa Aleyhisselam da o gün oruçlu idi. Bunları gördüğü vakit siz de oruç musunuz diye sordu. Ricalul Gayb'tan dört zat buyurdular ki, Ya Kelimullah, düşmanınızın yok olup sizin galip gelmenize aracı ve yardımcı olanın kim olduğunu biliyor musunuz diye sordular. Hz. Musa aleyhisselam asayı eline aldı ve dedi ki asaya, ey mübarek asa, sen benden ayrılınca bir daha elime geçmesin diye endişe ediyordum dedi. Mübarek asa da Hz. Musa aleyhisselama, bakın kardeşlerim, eşyanın konuşmasıdır. Cenab-ı Allah'ın hakkıyla bilenler, Rabbini hakkıyla bilenler eşya ile böyle konuşur. Eşya da onlarla konuşur. Şu anda burada bu bize gösteriliyor, mesaj veriliyor. Eşyanın hakikatini Musa Aleyhisselam'dan güzel bir misal ile öğrenmiş oluyoruz. Hz. Musa Aleyhisselam asaya öyle deyince asa da dedi ki Allah'ın izniyle konuşup, Ya Kelimullah, Cenab-ı Allah'ın emri üzere senden ayrıldım. Fakat 40 sene boyunca yapamadığım hizmetleri yapmayı da başardım. Şimdiye kadar anlayamadığım acayip ve garayip sebepleri anlayabildim. Çok hikmetler gördüm. Ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin üstünlük ve özelliklerini de öğrenip anladım dedi. Hz. Musa Aleyhisselam Ricalul Gayb'a bakarak Asa'ya sordu. Peki ey mübarek Asa, bunlar kimlerdir?
Ricalullah cevap verdiler. Ya Kelimullah, bugünlerde sana ve sana iman etmiş olan ümmetinize verilen ilahi yardımlara, aracı olanlara ortak olan kimseleriz dediler. Hz. Musa Aleyhisselam da kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın haşmet, şeref ve yüceliği hürmetine ve Muhammed Aleyhisselam'ın hürmetine kendinizi anlatınız dedi. Ricalul Gayb da aziz kardeşlerim, ya Kelimullah, sen bizi daha önce de gördün, başka bir yerde toplanmıştık fakat unutmuşsun dediler. Hz. Musa Aleyhisselam düşmanının yok oluşuna ve zaferinin gerçekleşmesi üzerine ortaya çıkan mutluluk ve sevinci bu mecliste kazanmış olmasından dolayı daha da fazla mutlu oldu. Hazreti Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam sohbet ederlerken kardeşlerim, o anda Hazreti Şuayb Aleyhisselam da meclise geldi. İftar vaktine yakın zamanda başka bir beldeden 700 kişi geldiler. Musa Aleyhisselam bunların nuru ve büyüklüğüne hayret etti ve şaşırdı. Titremeye başladı. Bir cezbe hali geldi. Hızır Aleyhisselam'a dedi ki, bunlar kimdir? Ya Hızır, beni şaşırttı ve heyecana soktular diye sordu. Hazreti Hızır Aleyhisselam dedi ki, ey Kelimullah, topluluğunuzdaki kafirlerin tahrip ve kötülük etmelerinden dolayı onlarla beraber yok edilip bu Ricalullah'ın Cenab-ı Allah'a başvurması ve duaları sonucu tekrar hayata gelen kişilerdir. Masum kişilerdir. Bunlar da oruçtur. Ya Kelimullah, sen Cenab-ı Allah ile görüşüyorsun. Cibril-i Emin ile de görüşüyorsun. Buna rağmen bu cemaati görünce etkilendin ve üzüldün.
Sonra melaike-i kiram konuştular. Bu kavmin üzerinde bulunan ilahi güzelliklerin yansımaları, tecelliyat-ı ilahi ve nurlar, kendilerini diriltmek için başvuran ve dua eden Ricalullah'ın üzerindeki yansımadandır. O yüzden Musa aleyhisselam buna katlanıp tahammül edemiyor dediler. Hz. Musa aleyhisselam melaikelerin bu anlatımına çok ağladı ve Cenab-ı Allah'a kalben şükür etti. Sevinçten ağladı aziz kardeşlerim, mutluluktan ağladı ve kalben Cenab-ı Allah'a şükür etti. Bizler de bazen kalben şükredeceğiz. Dillen, hallen de değil, bazen de Peygamberlerin aleyhisselam sünneti olduğu için kalben de şükredeceğiz. Aziz ve kıymetli kardeşlerim. Bütün cemaat ile beraber orada iftar ettiler. Daha sonra Hazreti Hızır Aleyhisselam, ya Kelimullah, bu meclis Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin mutluluğuna ortak oldu dedi. O an Hazreti Cebrail Aleyhisselam yanlarına gelip bütün cemaat ile Ricalullah'a selam verdi. Ricalullah'ı dışarıya davet edip sır olan bir şeyler söyledi. Geri döndüklerinde Hz. Musa Aleyhisselam cemaat ve Hızır Aleyhisselam'a buyurdu ki, Cenab-ı Hak bana Tevrat-ı Şerif'i ve Elvah-ı Şerifleri levhalar verdi. Fakat ben Hz. Cibril-i Emin'in aleyhisselam şimdi bildirdiği ilim kadar kıymetli ve değerli bir ilim duymadım, görmedim dedi. Cibril-i Emin aleyhisselam Musa aleyhisselama şöyle bildirmişti. Ya Kelimullah, bu hayırlı kimseler ve cemaat içinde görmüş olduğun 700 kişi Cenab-ı Hakk'ın bana bağışlayıp vermediği hakikat ve ilmi bağışlamış olduğu Ricalul Gayb'tır. Ya Musa, kıyamet gününde ümmetiniz için emnu eman, yani güven ve korkusuzluk için bu Ricalul Gayb aracılığıyla Cenab-ı Allah'a yalvar. Hesap günü ümmetinin içinde bulunacağı şaşkınlık, acizlik ve zayıflık halinden kurtulmaları için bu Ricalullah'a sarılıp başvurmanızı tavsiye ederim dedi.
Musa Aleyhisselam bu mecliste şereflenip sahip olduklarını diğer kazandıklarının çok üstünde gördü. Kardeşlerim, şurada şunu anlayalım. Şeytan boş durmuyor, bir fitneye mahal olmasın diye söylüyorum. Ricalullah ne kadar üstün vasıflara sahip olsa da asla Hz. Musa Aleyhisselam'ın derecesine ve makamına gelemez. Çünkü arada nübüvvet farkı var, peygamberlik mührü var. Ama burada anlatılan Efendimiz Aleyhisselam'ın bereketiyle daha önce açıklamıştık. Diğer videolarımızda Ricalullah açıklamıştı. Efendimiz Aleyhisselam'dan gelen bereketlerdir. Ricalullah'ın üzerinde görünen ve Musa Aleyhisselam'ın gördüğü hakikat da budur. Efendimiz Aleyhisselam'ın bereketidir aslında. Anlatırken, dinlerken bu anlamda anlayınız aziz ve kıymetli kardeşlerim. Hazreti Hızır Aleyhisselam, ya Kelimullah, kavminden ölmüş olduktan sonra bu Ricalullah tarafından geri döndürülenlerin hayatlarıyla senin başvurun ve duanız üzerine geri dönmüş olanların hayatları arasında çok fark vardır. Bu konuda şaşılacak bir kuvvet-i kutsiye vardır ki hayat-ı unsuriye olmayan, artık yaşam özelliği bulunmayan zerre ve ruhlara can vermek görülmüş bir şey değildir dedi. Cibril-i Emin bir mesele kaldı buyurdu. Musa Aleyhisselam nedir diye sorunca, aziz ve kıymetli kardeşlerim, çok uzatmayacağım. Asaların Savaşı 4. bölümün sonu burada nihayetlendi. İnşallah Rabbim nasip ederse Asaların Savaşı 5 yarın devam edeceğiz. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Az kelam, çok mana. El Fatiha. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.